Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu dersimizdeki konumuz özel dik üçgenler. Arkadaşlar Pisagor'la zaman kaybetmemek adına bazı özel üçgenleri bilmemiz soruları çok daha hızlı çözmemizi sağlayacaktır. Şimdi hazırsanız eğer bunları görelim, dersimize giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 tane özel üçgenimiz var. Bakalım bu üçgenler neymiş? Bakın ilki 3, 4, 5 üçgeni. Arkadaşlar bu 3, 4, 5 üçgeni ne anlama geliyor? Yani bir kenar 3'ün katıysa, diğer kenar 4'ün katlarıysa diğeri 5'in katı olur. Yani iki tanesini verir. Biz görürüz mesela hani şurayı 3'ün katı vermiş diyelim. 15 vermiş. Burayı 5'in katı vermiş ama aynı ortak kat olması gerekiyor. Bunu mesela 3 kere 5 yapmış, 15 yapmış. Bunu da 5 kere 5 yapmış, 25 vermiş. Biz de burayı direkt 4 çarpı 5'ten 20 olarak bulabiliriz. Mantık bu arkadaşlar. Diğerlerinde de böyle bakın 5, 12, 13 üçgeni. Yine 5'in katları, 12'nin katları ise burası 13'ün katıdır. Yani bakacaksınız arkadaşlar. İki kenara bakın. Ortak bölenini varsa bulun. O ortak böleni bulduktan sonra çarpanlarından biri 5, diğeri 12 ise ve ortak bölen varsa o ortak böleni 13 ile çarpın. Diğer kenar uzunluğunu bulmuş olursunuz. Burada da aynı 8, 15, 17 üçgeni var. 7, 24, 25 üçgeni var. X, 2x ve x kök 5 üçgeni var. Bakın burası x ise, burası 2x ise burası x kök 5 olur. Evet arkadaşlar, şimdi örneklerimize geçelim. Nasıl çözüldüğünü daha iyi göreceksiniz. Şurada bakın yine şey vermiş. Bakın mesela K1 ise arkadaşlar 3, 4, 5 olur kenarlar. K2 ise 6, 8, 10 üçgeni olur. K3 ise 9, 12, 15 üçgeni olur. Yani burası 9 olur. Burası 12, burası 15 olur. Arkadaşlar mesela bize şöyle verebilir. Burası 12 der, burası 15 der, şurayı sorar. Biz bakacağız arkadaşlar. Bunların ortak böleni ne? Mesela ortak böleni 3. Arkadaşlar burası 5 çarpı 3, burası 4 çarpı 3. O zaman burası 3 çarpı 3'ten 9 olacak. Bu şekilde bulacağız. Evet şimdi şuraya bakalım. Bu üçgenleri bilmemiz soru çözerken bize zaman kazandırır. Bilmediğimiz zaman Pisagor bağıntısı kullanarak üçgenlerin kenar uzunluklarını bulabiliriz. Yani arkadaşlar bu üçgen aklımıza gelirse bu üçgenler hızlıca çözebiliriz. Ama gelmezse ne kullanıyoruz? Pisagor bağıntısı. Evet, aşağıda verilen dik üçgenlerde verilmeyen kenar uzunluklarını bulunuz. Arkadaşlar bakın 6 verilmiş, 10 verilmiş, bizden x isteniyor. Şimdi 6'ya bakıyorum arkadaşlar. 3 çarpı 2.
Evet, 3 çarpı 2. Burası da 5 çarpı 2. Arkadaşlar bakın 3, 5 var. O zaman burası 4 çarpı 2'den 8 olacaktır. 3, 4, 5 üçgeni oluyor. Şimdi buraya geldim. Arkadaşlar bakın 8 var, 15 var. 8, 15, 17 üçgenimiz vardı şurada bakın. Direkt katları verilmemiş, kendileri verilmiş. 8 ve 15 ise burası hipotenüs 17 olacaktır. Evet, buraya geldim. Arkadaşlar bakın. 3 kök 5, 5 kök 5. Yani aslında bu 3 çarpı kök 5. Bu da 5 çarpı kök 5. Arkadaşlar o zaman burası ne olur? 3, 4, 5 üçgeninden 4 çarpı kök 5 yani 4 kök 5 olacaktır. Evet, diğer üçgenimize bakıyorum. Arkadaşlar bakın hipotenüs verilmemiş. Burası 15, burası 20. Bakın 15 ile 20'nin ortak böleni 5. Bakın burası 5 çarpı 3. Burası da 5 çarpı 4. Zaten bakın arkadaşlar ortak böleni aldım. Ne oldu burası? 3, 4 ve hipotenüs ne oluyordu? 5. O zaman arkadaşlar 5 çarpı 5 yaparım. 25 olur burası. Bu şekilde çözebiliriz. Evet, devam ediyorum. <clears throat> Yanda verilen ABC üçgeninde x kaçtır? Arkadaşlar önce şuraya bakıyorum. Bakın şu ABD üçgenine bakıyorum şuraya. Burası 12, burası 13. Arkadaşlar bir özel üçgenimiz vardı böyle. Bakın hipotenüs 13. Nerede? Hipotenüs 13, diğer kenar 12. Diğeri kaçtı? 5. Arkadaşlar o zaman bakın şuraya direkt BD'ye ne diyebilirim? 5 diyebilirim. Şimdi burayı bulduk. Arkadaşlar büyük üçgene bakıyorum. ABC üçgenine. Şunları silelim. ABC üçgenine bakıyorum bak. Şu AB 12. Şurası 16. Arkadaşlar x isteniyor. Şimdi 12'ye bakıyorum. 4 çarpı 3. 16'ya bakıyorum. 4 çarpı 4. Bakın ortak bölenler 4, 3, 4, 5 üçgeni olacak. Ve ortak bölenle çarpacağım. Yani 5 çarpı 4'ten x arkadaşlar 20 olacak. <coughs> Evet. Diğer örneğe geçiyorum. Yanda verilen ABC ikizkenar üçgensel bölgenin alanı kaçtır? İkizkenar üçgensel bölge diyor. Şimdi burada alan bulmak için arkadaşlar önce yükseklik lazım. Taban biliyoruz. Şimdi şöyle bir diklik çektim. Yani bir dikme çektim. Arkadaşlar ikizkenarsa üçgen bakın buralar eşitse şuralar da birbirine eşit olur. Burası 6, burası da 6 olur. Bize ne lazım şimdi? Bakın bu şeyin uzunluğu lazım.
Yüksekliğin. Yüksekliği bilirsek alanı buluruz. Arkadaşlar o zaman bak şu üçgene bakıyorum. A, B bu E olsun. ABE üçgeni. Burası 6. Burası 10. Bakın hipotenüs 10. Bak şurası 5 çarpı 2. Burası 3 çarpı 2. Burası o zaman ne olur? Bakın hipotenüs 5 zaten. Diğer kenar 3. Ne kaldı? 4. O zaman şu uzunluk 4 çarpı 2'den 8 olur. Arkadaşlar yüksekliği buldum. Yüksekliği bulduktan sonra ne yapıyoruz? Bakın şuralar. Şurası neydi? <clears throat> Taban 12, BC 12, yüksekliğimiz de 8. O zaman 8 çarpı 12 bölü 2'den 8'i 2'ye bölüyorum. 4 kalır. 4 çarpı 12 arkadaşlar 48 olacak üçgenin alanı. Evet, devam ediyorum. Yanda verilen ABCD dikdörtgeninde x kaçtır? Arkadaşlar bir dikdörtgeni önce inceleyelim. Mesela şurası 90 derece olacak. Şuralar birbirine eşit. X'i istiyor bizden. X'i nasıl bulabiliriz? Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Arkadaşlar bakın burası 18 ise şurası da 18'dir değil mi? O zaman bakın şu BC 18 ise burası 9 ve burası da 9'dur. Doğru mu? Burayı bulduk. Şimdi burada bakın ABE üçgenine bakın. Burada hipotenüs yapabilirim. Ben burayı bulursam mesela şurası, daha doğrusu şurası DC x ise AB de x olur. Dikdörtgenden kaynaklı. Karşı kenar uzunlukları. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Burası 15, burası 9. Arkadaşlar aklımıza gelmiyorsa hipotenüs yapın. 15'in karesi neye eşit? X'in karesi artı 9'un karesine eşit. Ama aklımıza geliyorsa çok hızlı çözebiliriz. Mesela burası 5 çarpı 3. Burası 3 çarpı 3. Arkadaşlar bakın ortak bölen 3. Burada 3 var, 5 var. Ne eksik kaldı? 4. O zaman x eşittir 4 çarpı 3'ten 12 olacak cevabımız. Evet, son örneğimiz. <clears throat> Yanda verilen şekle göre AE kaçtır? Yani şurayı soruyor. Şimdi bakalım bu AE kaçtır? <clears throat> Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar bunlar dik üçgen. Bakın ikisi. Nasıl buluruz? Burası 3, 4. Burası ne olacak? 5. Şimdi burada ne var? 6, 8 var. Bakın 3'ün 2 katı, 4'ün 2 katı. O zaman 5'in 2 katı burası 10 olacak. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar bakın burası ne? Hipotenüs. Yani x diyeceğim buraya. X isteniyor zaten. X'in karesi eşittir 5'in karesi artı 10'un karesi. Şimdi bunu düzenliyorum. X kare. Bakın 5'in karesi 25, 10'un karesi 100. Burası 125 olur. Arkadaşlar 125'i şöyle kök içine alıyorum. Daha sonra x eşittir kök 125. Arkadaşlar 125'i şöyle yazabilirim.
Şöyle oklarla göstereyim. 5 çarpı 25 şeklinde yazabilirim. 25 kök dışına 5 olarak çıkacak. İçeride 5 kalacak. Yani 5 kök 5 olacak cevabımız. Evet arkadaşlar, dersimiz bitti. Dersi kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.